Merhabalar, Recetas de Sadiye kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki farklı yöntemle iki çeşit tarhana yapacağız. İlkine başlayalım. Leğenimizin içine nane yapraklarını, ince ince doğranmış maydanoz ve dereotunu koyalım. Haşlanmış nohutu ve sarımsağı doğrayıcıdan çekelim. Yoğurdu da ilave edelim. Doğrayıcıdan çektiğimiz soğan, domates ve kırmızı biberleri de leğenimize koyalım. Bütün malzemeleri güzelce karıştıralım. Unumuzu da az az ekleyip çok katı olmayan bir hamur yoğuralım. Burada iki buçuk kilo un kullandım. Streç film ile kapatıp bir gece bekletelim.
Bir gün sonra hamurumuza tekrar un ilave edip yoğuralım. Burada da iki kilo un kullandım. Streç film ile kapatıp tekrar bir gün dinlendirelim. Son kez bir kase un ile bir kase tuz ilave edelim. Tuzu en son koymamızın sebebi tarhanamızı geçirmek böylece çok daha kolay oluyor. Bir gece daha bekletip ertesi gün dökeceğiz. Birinci tarhanamız için toplamda beş kilo un kullandım ve üç gün beklemiş oldu. İkinci tarhanamızı da yapalım. İkisini birlikte sereceğiz. Soğan, domates, biber ve sarımsakları doğrayıp bir düdüklü tencereye alalım. Yaklaşık yarım saat kadar pişirelim.
Piştikten sonra blenderdan çekip soğutalım. İçine yoğurt ve nane yaprakları koyup bir güzel karıştıralım. Yoğurdumuzu bu şekilde bir gece ekşitelim. Ertesi gün geniş bir leğene alıp un ekleyip yumuşak bir hamur olacak şekilde yoğuralım. iki kilo un kullandım. Streç film ile kapatalım. İkinci gün hamurumuzu karıştırıp tekrar un ilave edelim. Burada da toplamda iki kilo un kullandım. Artık bundan sonra hamurumuzu her gün sabah akşam un ilave etmeden karıştırıyoruz. Hamurumuzu dökmeden bir gün önce bir kase un ve bir kase tuz ile yoğuruyoruz ki hamurumuz kolay geçsin. Bu tarhanada da toplamda dört buçuk kilo un kullandım. İlk yaptığım tarhanayı üç gün, ikincisini ise yedi gün beklettim. Hamurların kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Hiç ele yapışmıyor. Elimizle inceltip temiz bir sofra bezine koyuyoruz.
Hava sıcaklığına göre iyice kurutmadan döndürüp elimizle küçültüyoruz. Sonra ufalayıp delikli bir elekten geçiriyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken ayrıntı hamuru kurutmadan geçirmek. Geçirdikten sonra da elimizle ara ara karıştırıp kurutuyoruz. üç günde evde kuruttum. İyice kuruduğundan emin olduğumuz tarhanamızı bez torbalara koyuyoruz. Bu şekilde bir sene bekleyebilir. Afiyet olsun.